Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aziz Kancar. Bugün size Connect'in aşağı yukarı 2000-3000 kilometre yol yaptım Connect'le. Uzun süreli izlenimlerimi paylaşacağım Connect'le ilgili. Yeni kasa. İlk önce bilmeyen arkadaşlar için aracımın size teknik donanımından bahsedeyim. Aracımız yeni kasa 2015 model Ford Tourneo Connect 1.6 dizel üniteye sahip. Focus ve Mondeo'dan alıştığımız 1.6 dizel 115 beygir 6 ileri şanzımanla birlikte kombin edilmiş. Aracımız en full versiyonu titanyum paket. Araçta cam tavan opsiyonu vesaire tüm opsiyonlar alınmış. Yani ekstra ne varsa her şey alınmış. En full versiyon aracımız. Benim daha önceki dış videosunu çektiğim Connect, onu sattım. Şu an beyaz, aynı aracın her şeyi aynı. Tüm her şeyi aynı. Sadece beyazını aldım. Bu ve onunla birlikte yaptığım 2000 ile 3000 arası kilometre oldu. Bunlarla ilgili uzun yol oldu, şehir içi oldu. Size biraz izlenimlerimden bahsedeceğim bu videomda. Öncelikle başlamak gerekirse malum ben her gün trafikte işime gidip geliyorum. İşimle dükkanımın arası 7,5-8 kilometre ama ben bu yolu en erken yarım saatte gidip gelebiliyorum. Başka <laughs> daha erken gidemiyorum. İmkansız. 40 dakika 1 saat sürüyor genelde. Ortalama hızım 19-20 kilometre arası değişiyor. Bu güzergahta araba bana 7,5 ile 8 litre arası bir değer yakıyor. Ama araç ilk bakıma girmemiş. İlk aracım da öyleydi. Bu da öyle. İlk bakıma daha girmemiş bir araç. İlk bakımdan sonra daha da düşeceğini tahmin ediyorum ama şu an yeni rodajda daha tabiri caizse kurumlarını bile atmamış bir aracın yaktığı 7,5 ile 8 arası değişkenlik gösteriyor yakıt tüketiminde. Uzun yolda ise ben altılı değerleri çok kolay gördüm. Yani 5.8'e de ara ara düştü. 6. vites 110-120 km sabit hızla gittiğimde. Yani ben bunları çok rahat gördüm. Uzun yolda dediğim gibi altılı değerlerde 6.2, 6.3, 5.8'e kadar gördüm. Tabii bu sizin performanslı kullanımınızla alakalı. Aracın bir başka yönüne gelirsek yol tutuşu olarak araç, ben bu sınıfta kullanmadığım bir araç kalmadı. Caddy'sinden Doblo'suna, işte PSI grubu, Berlingo, Citroen, Peugeot Partner, hepsini kullandım. Ve bu sınıfta yol tutuşu olarak hemen hemen artık yeni araçların hepsi birbirine yakın bu sınıf.
Olarak konuşuyorum. Ama yol tutuşu olarak sizi üzmüyor. Gerçekten çok güzel yol tutuşuna sahip. Rakiplerinden bir tık önde diyebilirim. Zaten 3 harfli tüm güvenlik donanımları hemen hemen mevcut araçta. Yani bir otomobili aratmıyor o donanım seviyesinde. Yol tutuşu olarak sizi üzmüyor. Ben keskin viraj testleri yaptım kendimce. Uzun yolda zorladım biraz. Beni üzmedi. Gayet iyi tutundu yola. Bu sınıftaki diğer araçları baz aldığımızda. Ki zaten kullanım amacı belli bu aracın. %95 aile ile kullanılıyor. Sonuçta bu araçlar pek de öyle ahım şahım bir şeye gerek yok diye düşünüyorum. Onun dışında aracımızın performansı olarak 1.6 litrelik 115 beygirlik klasik Euro 5 motor. Aynı aracın şu an otomatik versiyonlarını da Ford Türkiye'ye getirmeye başladı, Ford Otosan. 1.5 dizel Euro 6 ve o araç otomatik PowerShift şanzımana sahip. 120 beygirlik bir araç. Şu an hatta bir hızlanmasını şey yapalım. Gayet araç kendini taşıyor. O araç da yavaş yavaş şu an Türkiye pazarına yayılıyor. Otomatik viteslilerinin şu anda bayi fiyatı 84 bin lira liste fiyatı. Ama bayiye gittiğinizde 81-82 bin liralara alabiliyorsunuz rahatlıkla. Şöyle söylemem gerekirse nerede kalmıştık? Konu dağıldı. Aracın iç yalıtımı en çok Connect kullanıcılarının, eski Connect kullanıcılarının özellikle merak ettiği. Gerçekten motor sesi eski ile kıyasladığımızda yok denecek kadar az. Hatta hiç yok diyebiliriz yani eski ile kıyaslandığında. Çok çok Ford bu konu üzerinde çok çalışmış ve motoru da değiştirmiş zaten. Eski o 1.8 TDCi motorlar gerçekten çok sesli çalışıyordu. Çok muzdaripti Ford kullanıcıları bu yandan. Bir de yakıt olarak da bayağı bir yakıt tüketimi buna oranla yüksekti. Ama bunda onların üzerine çalışmışlar. Yalıtım bu sınıfta ideal. Yani bir otomobille kıyaslamıyorum ama bu sınıfta yalıtımı çok güzel. Yakıt tüketimi zaten normal. Bu sınıfta hemen hemen 1.6 litreyi taşıyan her araç aynı yakıyor artık arkadaşlar. Yani biri 7.5 yakar, biri 7.1 yakar. Budur yani. Başka bir şeyi yok yani. Yakıt tüketimi böyle. Yalıtımı dediğim gibi bu sınıf için ideal. Performansı yine Hepsi birbirine yakın. Doblo 105 beygir kullanıyor. Peugeot yine aynı motoru kullanıyor. 1.6 115. Onların şanzımanı farklı. 5 ileri. Onlarla kıyasladığımda öyle. Size aracın eksilerinden bahsetmem gerekecek olursa aracın eksilerini, şurada bir şey vardı. Aracın eksilerinden bahsetmem gerekiyor olursa şurada bir ekran eksikliği gerçekten hissediliyor. Yani bu kadar paraları verip şu aracın şurada bir ekranının olması ön göğüste, ön konsolda, bu gerçekten hissediliyor arkadaşlar. Ondan sonra benim en büyük eksi dediğim o kliması, hatta şu an biraz açayım. Kliması bana göre sesli çalışıyor. Yani bana biraz sesli geldi. Olduğundan daha sesli geldi. Bu bir dezavantaj. Ve 4 kollu direksiyona, ben hep 3 kollu direksiyonlu araçlar kullandım. 4 kollu direksiyonlara alışamam diye bakıyordum ama gayet kullanışlı, tatminkar. Yani radyoyu veya hız sabitlemeyi, ya yol bilgisayarını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Yol bilgisayarı biraz daha büyük olabilirdi ama değil. Göstergeler zaten Focus'tan alıştığımız bir gösterge. İç göğüs komple zaten Focus'u yansıtıyor. Nasıl Courier Fiesta'yı yansıtıyorsa bu da aynı şekilde bir o kadar Focus'u yansıtıyor. Tamamıyla sert plastik. Sert plastik olması artık üzücü gibi bir şey. Özellikle benim şu ayağımın şurada yumuşak plastik olsaydı, ki torpido da yok, orada nasıl olsun <laughs> diyeceksiniz. Çok isterdim yani onu. Sert plastik olması kötü. Yani bu araçlara artık hep bir de dışarıdan görünüş olarak benim eksi olarak gördüğüm gündüz farının olmaması araçta. Yani LED olmaması. Daha doğrusu gündüz farı var ama sarı ampul yanıyor bildiğiniz. Bu bence kötü durmuş. Yani onun yerine LED, güzel bir LED olabilirdi. Ki Ford bu konuda çok geride diye tahmin. Yani diğer binek araçlarına da baktığımda çok geriden takip ediyor diğer modelleri. Yani çoğu model şu an LED'e geçti. Ford hala saçma sapan sarı ampullerle idare ediyor. İç aydınlatması aracın çok güzel. Aracın ondan sonra bahsetmem gerekirse torpido kapağında soğutma gözü yok. Bu araçlarda ben Berlingo kullanıyordum. Berlingo'da vardı. Torpido kapağı soğutma gözü, soğutmalı olması torpidonun büyük bir avantaj oluyor uzun yolda. Bunda yok. Aracın bana göre yeterince saklama alanı yok arkadaşlar. Yani şurada telefonumu koyabileceğim bir yer yok. Şuraya koyduğumda düşüyor. Yani burada olmuyor. Radyonun ekranını da kapatıyor zaten.
Şuraya koyduğumda yine öyle düşüyor. Klimanın ekranını kapatıyor. Bu aracın yani telefonunu koyabileceğimiz bir göz yok denilecek gibi bir şey. Yani telefonumu şuraya bir vantuz yardımıyla kullanıyorum. Yan kapılardaki saklama alanları aşırı dar arkadaşlar. Yani yok gibi bir şey yani. Bu kadar heybetli büyük bir kapı yapıyorsun. Bu kadar büyük bir araç yapıyorsun. Saklama alanın yok gibi bir şey yani. Onu da söyleyeyim, dile getireyim. Ondan sonra aracımızın bunlar büyük bir eksileriydi. Yani günlük kullanımda benim gözüme çarpan eksiler bunlar. Ondan başka 4 cam otomatik olması gerçekten müthiş bir avantaj. Eski Connect'lerde, eski Connect kullanıcıları zaten çok kararsız bu aracı alma konusunda ama bence yani en büyük artısı arka camların otomatik olması ve aracın yarı bağımsız süspansiyona sahip olması. Eskiden o makasla kasislerde, yol şartlarında gerçekten çok konforsuz bir sürüş oluyordu. Bunda bu biraz daha konforlu olmuş ve arka camların otomatik olması süper bir özellik olmuş. Dış tasarımı genel itibariyle gören herkes beğeniyor dersem yeridir. Aracın ekranındaki kullandığı sistem bazen ara ara donmalar ve takılmalar yapıyor Bluetooth bağlantısında. Bu hoş değil, sevmedim. Hız sabitlemesi gayet iyi ve kullanışlı çalışıyor. Ben örneğin Fiat grubunun hız sabitlemesini hiç sevmem. Bunu çok sevdim. Keza sensörler çok stabil, çok güzel, iyi çalışıyor. Yağmur ve far sensörü. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Vites topuzu Ford'dan artık alıştığımız vites topuzu, vites geçişleri Ford'un o klasikleşmiş kemikli bir vites geçişleri vardır. Bu hoş. Debriyaj pedalı zaten yumuşacık. Yani aracın manuel olması, ben saatlerce de trafikte kaldım. Hiç beni yormadı diyecek kadar bir şey yani manuel olması. Bu büyük bir artı. Aynaların hem içeriden hem dışarıdan katlanması yine büyük bir artı. Bazen dar aralardan geçtiğinizde buradan aynaları kapatıp açmanız büyük bir artı. Ondan ziyade benim çok kullandığım ve özellikle bu mevsimlerde kullanışlı olarak gördüğüm bir özellik ön cam rezidansı buraya konumlandırılmış arkadaşlar. Araç içi videomda bahsetmiştim. Ön cam rezidansı gerçekten muhteşem bir şey yani. Sabah kalkıyorsun, 3-4 kişi biniyorsun arabaya, camlar buharlanıyor. Direkt tak açtığında hemen indiriyor ve sürücü için müthiş bir artı diyebilirim. Bu aracı alacak arkadaşlar, benim size nacizane tavsiyem cam tavan opsiyonuyla alın arkadaşlar. Cam tavan opsiyonu gerçekten süper. Aracın içinde özellikle gündüzleri müthiş bir ferahlık ve aracı olduğundan daha da çok geniş gösteriyor. Ben cam tavan opsiyonsuz almayın derim. Bütçeniz el veriyorsa tabii. Ve cam tavan opsiyonu ile birlikte zaten aracın 6 ileri ve 115 beygirlik versiyonunu almış oluyorsunuz. Motoru daha güçlü bir motor ve daha iyi bir şanzımanla almış oluyorsunuz. Özellikle uzun yollarda 6 ilerinin yardımı çok büyük. Aracın bir başka eksisi, bence bu kronik bir sorunu, iki aracımda da bununla karşılaştım. Arkadaşlar el freni bu araçta son kademede tutuklu kalıyor. Yani el frenini indiriyorsunuz, park freni uyarısı geliyor. Yani buranın biraz gevşek olmasından ve buradaki deriden kaynaklı diye tahmin ediyorum. Yani el frenini indirdiğinizde kullananlar da bunu daha iyi bilir. Ya çok önemli bir şey değil yani. El frenini indiriyorsunuz. Tamam araç gidiyor, tutmuyor gibi bir şey zaten de ama park freni uyarısı alıyorsunuz. Bir daha elinizle basıp indirmeniz gerekiyor bu uyarıyı aldığınızda. Bu kronikleşmiş bir sorun. Ben iki aracımda da buna rastladım ve kullanan birkaç arkadaşım daha vardı. Onlara da sorduğumda onların da araçları aynı olduğunu söylediler bana. Aracın bir eksikliği de şurada, bilmiyorum görünüyor mu ama şurada bir aydınlatma, bir sürücü ve bir yolcu kafasının üzerinde aydınlatma var ama bir de ortada bir aydınlatma olması bence iyi olurmuş. Çünkü geceleri özellikle birkaç kez biz ihtiyaç duyduk ama yeterli kalmadı. Telefon flaşıyla vesaire işimizi gördük. Ortada bir aydınlatma olmalıydı. Bebek aynası kırılmaya müsait çok basit bir şey gibi duruyor ve bu ses yapmaya başladı. Servise gideceğim. Şu bölgesi ses yapmaya başladı. Diğer aracımda yoktu ama bu aracımda ses yapmaya başladı şimdiden. Ondan sonra koltuklar arkadaşlar, aracın koltuk destekleri olsun, koltuk oturuş pozisyonu olsun. Koltuk oturuş pozisyonu bu sınıftaki diğer araçları kullanmış çoğu kişi tarafından gerçekten hayretle karşılanıyor. Birkaç arkadaşım sürdü. Tam bir otomobil hissi var. Yani çöküyorsunuz, otomobilde oturur gibi oturuyorsunuz. Görüş pozisyonunuz, görüş açılarınız çok güzel. Yola hakimsiniz, aracı hakim hissi veriyor size bu oturuş pozisyonu ve görüş açısı. O yüzden koltukların yanal destekleri yani sizi hadi üzerinden atacak bir havası yok. Yani gayet sizi iyi sarıyor. Bu sınıftaki diğer araçlarla da kıyasladığımda bence Caddy birincidir bu konuda. Ben Caddy'yi çok severim. Oturuş pozisyonu ve koltuğun yanal destekleri olarak bu araçta ikinci sırayı rahatlıkla alır Caddy'den sonra. Caddy bu konuda bir adım daha önde diyorum. Ondan ziyade aracın 120-130 kilometre hızdan sonra bu sınıftaki tüm araçların bu yarasıdır arkadaşlar. Sadece buna özgü bir şey yok. Araçlar her zaman 120-130'dan sonra rüzgar sesini ve lastik sesini çok almaya başlar içine. Çünkü aerodinamik yapısından kaynaklı, yüksekliğinden kaynaklı. Zaten almazsa sıkıntı <laughs> olmaya başlar bence. Rüzgara direnci hız arttıkça daha da düşüyor aracın. O yüzden bir ses var ama o da çok Takılacak bir ses değil diye tahmin ediyorum. Direksiyon tepkileri aracın gayet iyi. Direksiyon tepkilerine gelecek olursak ben çok beğeniyorum. Elektrik destekli bir direksiyon zaten. Hız arttıkça direksiyondaki o sertleşmeyi gayet hissediyorsunuz ve hız düştükçe o yumuşamayı hissediyorsunuz. Yoldan aldığı tepkileri size yansıtması çok güzel. Yani size hiçbir güvensizlik vermiyor. Keza süspansiyonuna gelecek olursak bence gayet yeterli. Bu sınıf baz alındığında gayet yeterli ama yarı bağımsız değil de tam bağımsız süspansiyona, ona da herhalde bir makyaj ya da kasa değişikliğiyle geçecektir artık Ford diye düşünüyorum. Zamanla o da olacak ama yarı bağımsız süspansiyon bile bir makası varsaydığımızda eski nesildeki makastan çok çok daha iyidir diyebilirim arkadaşlar size ben. Bu aracın en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de aynaları arkadaşlar. Aynalarının altındaki o küçük klasikleşmiş Ford'un hemen hemen tüm ticarilerinde var bu. Bu araç ticari geçiyor zaten. O küçük ayna mercekli ya size neredeyse kör nokta bırakmıyor. Yani bu araçta ben kör noktamdaydım görmedim diye bir şey olamaz. Çünkü alttaki o küçük ayna her yeri gösteriyor. Bu büyük bir dezavantaj. Benim çok işime yaradı. Hatta ben bundan sonra birkaç araç daha kullandığımda hep onu arar oldu gözüm yani. O büyük bir avantaj. Aynaları gerçekten zaten üst normal aynaları da çok kullanışlı. Aracımız gayet iyi yani benim için yani alınmayacak diyeceğim bir özelliği yok gibi bir şey. Ha şöyle fiyatı çok tartışılıyor bu aracın arkadaşlar. Aşağı yukarı sıfır fiyatları siz araştırırsanız daha net bulursunuz ama bu sınıfın hep fiyat lideri olarak Caddy'den 1000-2000 lira arası daha pahalı diyebiliyorum ben. Ha, bu 1000-2000 liraya değer mi derseniz bence değer. Çünkü ben eski bir Caddy kullanıcısı olarak 2004 yılından beri aynı tasarıma makyajlarla insanlarımıza satan ve bir araç, artı bağımsız süspansiyon yok, artı 4 cam otomatik yok. Yani bunlar artık bu araçların bence gereksinimleri haline geldi arkadaşlar. Yani bunlar olmazsa olmaz artık yani. Kimse parayı yoldan bulmuyor yani. Kalkıp Caddy'ye de 80 bin civarı bir para verip de arka camların açılmadığını, arkada olanlar yani hapiste gibi bir şey yani. Bence bu sınıfta Caddy'den ziyade bu aracı almak daha mantıklı. Ben olsam bu aracı alırdım ki aldım da kullanıyorum da. Caddy'ye oranla çok daha mantıklı geliyor bana bu araç.
Şimdi Caddy ile kıyasladık. Bakın Caddy ile dezavantajı dış videosunda da söylemiştim aracın. Şu yan koltuğun, yolcu koltuğunun yükseklik derinlik ayarının olmaması ve bir başka dezavantajı arkaya şu kol dayamanın arkasında bir klima gözü koymamışlar. Volkswagen Caddy'de benim bildiğim kadarıyla tüm versiyonlarında bu var ama bu araçta konumlandırılmamış. Ya birbirlerine göre tabii ki artıları eksileri olacaktır. Bu kaçınılmaz ama bence Caddy mi Connect mi derseniz iki aracı da kullanmış. Hatta Caddy'yi bu araçtan daha çok kullandım diyebilirim. İki aracı da kullanmış biri olarak ben Connect diyorum ki Connect'i de aldım, kullanıyorum zaten. Biz bu aracı ailemizle kullanıyoruz. Benim 4-5 kişilik bir ailemiz var. Ailemizle kullanıyoruz. Babam, annem, boyumuz uzun, <laughs> biraz iri yarı olduğumuz için tam bize hitap eden bir araç. Biz o yüzden aldık, memnuniyetle kullanıyoruz. Hem bu sınıfta bir araç niye aldınız derseniz kalkıp da yani bu C-Max'ler olsun, Scenic'ler olsun ciddi paralar oldular artık bu araçlara göre. Benim bu aracı aldığım fiyat gayet taban fiyatta yani. Bana daha avantajlı geldi. Artık eskidendi yani artık C-Max ile Connect arasında uçurum vardı ama şu an kullanan herkes bilir ki C-Max ile Connect arasındaki o uçurum kalmadı arkadaşlar. Neredeyse bitti noktasına geldi yani. Fazla paraya vermeye gerek yok dedim. Ben gerekirse her yıl yine muayeneye götürürüm dedim ve aldım. Tercihimi Connect'ten yana kullandım. Fiyat olarak 80 bin lira barajı artık arkadaşlar ülkemizde B sınıf arabalar 70 bin liraya dayandı. 65-70 bin liraya dayandı. Full böyle cam tavanlı bir araç almaya kalkarsanız yani şu an 70 bin liraları 65 bin liralı gözden çıkarmanız gerekiyor yani. B sınıfı bir araç full artı full olsun, dizel olsun, cam tavan olsun gibi opsiyonları eklettiğinizde, bu aracın donanımında opsiyonları eklettiğinizde 65 bin lira civarını rahatlıkla geçiyor. Ama bu kadar genişlik yok, bu kadar aileye hitap etmiyor. Gerektiğinde yük atamıyorsunuz. Gerektiğinde sıkışıp 6 kişi binemiyorsunuz. Bunlar bir gerçek yani, oluyor, herkesin ailesinde oluyor. Bir kişi fazla geliyor, gel de bin B sınıfı bir arabaya 6 kişi. Bu arabaya geri geliyor, bagajı da açıyorlar. 7, 8, 9 kişi binen insanları tanıyorum ben. O yüzden kullanışlı, çift yönlü bir araba bence. Hem iş hem aile için. Fiyatı tabii ki de pahalı ama ülke şartlarını baz alırsak, diğer araçların fiyatlarını göz önüne alırsak bence normal fiyatı arkadaşlar. Tabii ki de karar sizin. Benim şimdilik gözlemlediğim, Eksiler, artılar bunlar. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Elimden geldiğince ve bilgim yettiğince test ederim ya da bildiğim özelliklerini size cevaplarım. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar sağ alt köşede abone ol tuşu var. Abone olursanız memnun olurum. Detaylı başka araçların da test videoları gelecektir. Bizi izlemekte kalın. Abone olursanız beni memnun edersiniz. Herkese çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.